Merhaba. Hanimiş benim güzel oğlum. Hanimiş benim bir tanem. Hanimiş. Hmm. Gel, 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 gel. Bir tanem gel. Görüşmek üzere.
Çıkmak için hazır mısın Fikret?
Hazırım, ne oldu?
E, gidiyoruz değil mi?
Nereye?
Duymadın mı yoksa? Levent'le Ela barıştılar.
Aa, çok sevindim bu habere.
Ve hemen evleneceklermiş. Levent kutlama yapmak için herkesi anesteziye çağırdı.
Çok isterdim ama biliyorsun Hasan'ı bırakacak yerim yok.
Aa.
Ben de yarın tebrik ederim onları.
Peki ne yapalım? Arabaya kadar küçük beyi ben taşıyabilirim.
Tabii, al.
Gel bakalım tatlı şey. Hadi bakalım.
Ela ile Levent'in şerefine.
Ela ile Levent'in.
Ela ile Levent'e.
Ela ile Levent'e. Hak ettiniz bunu.
Sonunda sizlerin mürüvvetini göreceğim için çok mutluyum çocuklar. Suat, siz de arayı çok açmayın.
Peki hocam.
Ee, düğün ne zaman?
Önümüzdeki cumartesi.
Aa, çok erken değil mi? Yani nasıl yetiştireceksiniz?
Ben de söyledim ama...
Hazır gelin evet demişken bu sefer elimi çabuk tutmak istiyorum.
Ha çocuklar, ben size birkaç gün izin ayarlayabilirim. Ne dersiniz?
Çok iyi olur hocam. Sağ,
Sağ olun hocam.
<laughs> Hadi tekrar şerefinize.
Haydi Sağlığa, mutluluğa.
şerefinize.
İnşallah çok mutlu olurlar.
Ben aile gibi olmayacaklarına eminim. Onlar bir sürü zorluk yaşadılar. Ama aşkları gerçek olduğu için hepsinin üstesinden geldiler. İnsanın onu gerçekten seven, anlayan, kötü gününde yanında olacağını bildiği birini bulması gerçekten çok zor.
Keşke onlar kadar şanslı olabilsek.
O zaman bunun üstüne içerim ben.
Ben de içerim.
Hadi.
Ela evleniyor.
Hı.
Zenan evleniyor. Onlar artık iyice çiftler.
Hı. O ne demek ya?
Öyledir, bilmez misin?
Hı?
Arkadaşların sevgili bulunca ya da evlenince çift olurlar.
Hı.
Ve sen tek başınayken onların yanında kendini fazlalıkmış gibi hissedersin. Ben artık yalnızım.
Ya böyle söyleme. Çift olmak için Bence biz de bir çiftiz.
Ama her zaman yanımda değilsin. Olamazsın.
Hı.
Aileyle kavga edip Şile'ye gittiğinde yalnız kaldım. Seni özledim.
Hı. Ben de seni özledim. Evet. Ben seni özlüyorum. Seni düşünüyorum. Şu anda ne yapıyordur diye merak ediyorum.
Ben de.
Senin yanındayken kendimi çok mutlu hissediyorum.
Ben de.
Seninle her şeyi konuşabiliyorum.
Ben de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.